Stonehearth. Stonehearth epik fantezi temalı bir hayatta kalma ve keşif oyunu. Oyunda kendi şehrinizi kurup vatandaşlarınızın bakımını üstlenerek şehri istilacılara karşı savunmaya çalışıyorsunuz. Elinizde fazla bir şey yokken barınma, beslenme gibi temel ihtiyaçlar için devamlı kaynaklar arayacak, mevcut durumunuzu korumanın dışında adım adım büyüyüp gelişmeye çabalayacaksınız. Görsel olarak Minecraft'ı hatırlatan Stonehearth, sonsuz yapı olanaklarıyla dolu şehir simülasyonunun yanında fantastik yaratıklar karşısında yapılan boss dövüşleriyle de dikkat çekiyor. Her seviyede mod yapımına imkan sağlayan oyunda hikaye, eşyalar, silahlar, şehir ve yaşayan canlılar üzerinde değişiklikler yaparak kendi modlarınızı arkadaşlarınızla da paylaşabiliyorsunuz. Yapay zekaya kadar müdahale edebildiğiniz mod sisteminde neredeyse bir oyun geliştiricisi kadar oyunda söz sahibi olabiliyorsunuz. Bu şekilde Stonehearth'ten kağıt kalemle oynanan rol yapma oyunlarının tadını alabilmek de mümkün. Oyunda şehrinizin varoluş amacını da yine siz belirliyorsunuz. İstilacı bir imparatorluk kurmak, bir ticaret şehri olmak ya da maddiyattan uzak bir manastır gibi bir toplum oluşturmak tamamen sizin elinizde. Oyun sizi herhangi birini seçmeye zorlamıyor. Vatandaşlarınızın her birinin bir mesleği bulunuyor ve tecrübe kazandıkça level atlayarak mesleklerinde daha gelişmiş işlere imza atabiliyorlar. Şu anda erken erişimde olan oyunun iki bin on altı yılı içerisinde tam sürüme geçiş yaparak çok daha zengin bir içeriğe kavuşması bekleniyor. Simülasyon, strateji, hayatta kalma ve rol yapma gibi birçok farklı türe ait mekanikleri bir araya getiren Stonehearth, erken erişim süreci içerisinde takip etmenizi önerebileceğimiz yüksek potansiyelli bir oyun. Stonehearth ile ilgili düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz çok seviniriz. Eğer oyunu beğendiyseniz lütfen like'a abanmayı unutmayın. Teşekkürler. Haftaya bir başka Indie'de görüşmek üzere.